Bizi ne yaptılar? İsmailağacılar, Erenciler medrese düşmanı ilan ettiler. Şimdi medrese, her medreseye talebe verilir mi? Verilmez. Biz ne dedik? Önce rabıtayı bozanlara dedik. Sonra bir de baktık ki mesele rabıta boyutundan çıktı, şerata döndü. Çünkü tarikatı bozarsan zincirleme trafik kazasına kurban gidersin. Efendi Hazretleri'nin vasiyetini bozanın bereketi kalmaz. Dış güçler, iç güçler misket gibi oynar. Ve oynamaya başlandı. Ondan sonra ne dediler? İncil okuyabilirsin dediler talebeye. Eren'in merkez kursunda, merkez. İncil okuyabilirsin dediler. Bunun şahitleri var. Ve onlar da bunu inkar edemediler. Bugüne kadar da tekzip edemediler. Ondan sonra ne yaptılar? Sen Hristiyanlığı araştırdın mı da dediler. Amerika'dakiler cehenneme girecek diyorsun. Niye araştırayım dedi, ben Müslümanlığın doğru olduğuna inanıyorum. Ya o da kendi dininin doğru olduğuna inanıyorsa dediler. E ne demek istiyorsun yani? Onlar da cehenneme girmeyecek dediler. Bunu İsmail Ağa'nın şeyin içinde ne diyorsun? Külliyenin içindeki mescitte 10 kişinin huzurunda dedi Mahmut Eren. Bunu tekzip edebildiğimi kaç aydır? Aylar oldu. Şimdi ne haber geldi? Şimdi ne haber geldi? Bugün Abdullah Gürbüz Hoca Efendi kardeşimiz var. O bir tweet paylaştı. Tweet'te de bir ses kaydı paylaştı. Şu anda yeni. Abdullah Gürbüz diye mi giriliyor bilmiyorum. Hoca Efendi'nin şeyi var. Lale Gül'de de sohbetler yapıyor biliyorsunuz. Tefsir hocası. Gidin bakın oraya. Çıkın buradan bakın. Bir orada arkadaş Kur'an'a da el basarım diyor. Ses kaydı göndermiş. Yemin de ederim diyor. Her türlü de yüzleşirim diyor. Mahmut Eren hocalarından 4 tanesiyle bir yerde oturduk. Bu İncil meselesini sordum diyor.
Selamünaleyküm. Abdullah Hoca'nın Twitter'ına gelen bazı eleştiriler hakkında cevap vermek isterim. Mahmut Eren'in kursunda İncil var mı yok mu sorusu var. Mahmut Eren'in kursunda okuyan bir arkadaşım var. Geçenlerde beraberdim. Masada da 4 kişiydik. Aynı kendisine bu soruyu sordum. Kendisi de bana evet olduğunu, bazılarında onun sipariş verdiğini açıkladı. Neden kurs medresede İncil var dediğimde de kafir bir insanla konuştuğum zaman, ona bir iletişime geçtiğim zaman bunları bilmem gerektiğini ve okumam gerektiğini, yani İncil'in nerede yanlışları olduğuna dair böyle bir açıklama yaptığını söylüyorum sizlere. Gerekirse isim de veririz. Gerekirse bulduklarımı Kur'an-ı Kerim'e el basıp lanetleşmeye de hazırım. Hani hiç problem yok. Tek tek isim de verebilirim. Ama vermiyoruz. Teşekkürler.
Bunlar da dediler ki diyor, İncil'i biz okuyoruz. Niye? Hristiyanlara bir şey anlatmak için veya cevap vermek için. Ya Hristiyana cevap veren Kur'an cevaplarla dolu. Ya ehlel kitap diyor. Ey ehli kitap diyor. Vel yahkum ehlül İncil diyor. Bütün Kur'an, sünnet Yahudi'ye, Hristiyana hidayet yolunu göstermiyor mu? Ne cevap vereceğimizi bize Kur'an, sünnet öğretmiyor mu? Hazreti Ömer Efendimiz ya şu Hristiyanların Ya da Yahudilerin, Medine'de Hristiyanlar yoktu. Yahudiler vardı, Kureyzaoğulları, Nadıroğulları. O zaman sürgünden evvel, Beni Nazır'ın şeyinden evvel, sürgününden, Kureyza'nın katlinden önceki dönem. Dedi ki Hazreti Ömer radıyallahu anh, ya Resulallah dedi, bunlar dedi Tevrat'tan acayip şeyler okuyorlar. Biz de dedi, ben de dedi gitsem de dedi, hani Tevrat da Allah'ın kitabı, ondan bir şeyler dinlesem orada da bazı malumat oluyor çok falan gibi Hazreti Ömer Efendimiz bunu sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir gazaplandı ki, gazaplandığı zaman alnının ortasındaki biliyorsunuz mübarek damarı şerifi çıkardı. Böylece gazaplandı ve çıktı ve buyurdu emütehevvikûne entum kemâ tehevveketil Yahudi ve Nasara, Yahudi ve Hristiyanlar helak olduğu gibi, şaşıp kaldığı gibi, dinlerini karıştırdığı gibi siz de mi şaşıp kalacaksınız? Yekfînâ kitabullah. Allah'ın kitabı bize yeter. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnet seniyesini zaten Kur'an bize diyor ki Resul'e itaat et, Resul'e alın. O da onun içinde mündemiç. Dolayısıyla izin vermedi. Hazreti Ömer gibi radıyallahu anh levkâne ba'dî nebiyyün lekâne Ömer. Benden sonra peygamber gelecek olsa Ömer gelirdi. İnnel hak yantıku alâ lisâni Ömer. Hak Ömer'in diliyle konuşuyor. Ömer'in diliyle konuşuyor. 18 yerde ayet gelmeden önce bir istişare verdi ve ayet-i kerimeler ezelde, Allah'ın kelamı kadim ezelidir. Hazreti Ömer dedi diye ayet inmez. Ama Hazreti Ömer o ayetin ezelde olan Mevla'nın kelamının hükmünü Allah Hazreti Ömer'e ayet gelmeden ilham etti. Bunu da doğru anlayalım. Evet. Evet, vâfakake rabbuke ya Ömer. Ey Ömer, Rabbin sana muvaffakat etti. Esası bunun manası ne? Sen Rabbinin ezeldeki hükmüne isabet ettin. Ve geçmiş ümmetlerde muhaddesler var. İn yekun fî ümmeti fe Ömer'u minhum. Benim ümmetimde de ilhamlı zatlardan biri varsa o Ömer'dir. Eski ümmette varsa en hayırlı ümmet bu ümmet. Bu ümmette nasıl olmaz yani? O Ömer'dir buyurdu. Böyle oldu halde Hazreti Ömer Efendimiz'e ne yaptı? Asla Tevrat, İncil okuyamazsın, dinleyemezsin. Buyurdu mu? Buyurdu. Bu Eren'i medresesinde adam işte ses kaydını dinleyin. Yemin de ediyor, isteyenlerle yüzleşirim diyor. Hocalardan biri, işte 2-3 tane hoca, biz onun için okuyoruz İncil'i. Hatta demiş bir tanesi, ben demiş daha yeni İncil sipariş verdim. Dinleyin ya! Ben bir şeyi önceden söylüyorum, sonra seneler sonra çıkaracak, o arada kimler helak olacak? Ben ön uyarı sistemimi geliştiriyorum. Önden sizin çoluğunuzu, çocuğunuzu bu medreselerden kurtarmak istiyorum.
Biz şuraya bağlı medrese. Kız medresesi aradın, bulamadım. Erkek medresesi sordun, bulamadım mı? Bulamayan, talebem var, medrese bulamadım diyen bana gelsin. Hayder'e gelsin. Bizzat ben ilgileneceğim. Bir kişi kız erkek talebe dışarıda kalırsa söz veriyorum. Tek tek ilgileneceğim. Medreseler açıktır. Efendimiz'in medreseleri devam ediyor. Orada zaten birkaç medrese kaldı. O da çoğu Mahmut Eren'in eline kaldı. Dolayısıyla adam İncil sipariş verdim yeni diyor. Ne işi var bizim medresemizde İncil'in? Nişantaşı'nda misyonerler dağıtıyordu bunu. Alın da yakın diyorduk biz yılbaşılarında. Alın da bırakmayın, alın da yakın diyorduk. İçine de 100 dolar, 200 dolar koyuyorlardı. Biz de diyorduk bizim milletimiz işini bilir. Özal'ın dediği gibi benim memurum işini bilir. Alın diyorduk euroyu, doları, yiyin ananızın ak sütü gibi helal olsun gavurun parasını. İncil'i de yakın diyorduk. Bilmiyor musunuz siz? Kaç yaşındasınız? 30 sene evvel, 40 sene evvel konuşuyorduk biz bunlara. Yaşınız kaç? Ona o kadar konuşuyor. Şimdi medreseye İncil sipariş veriliyor. Adam orada sesli konuşmuş. Buna yemini de ediyor, şahit, her türlü diyor, yüzleşirim diyor. Ben tanımıyorum, ben bilmiyorum. Abdullah Gürbüz Hoca'dan geldi bu tweet bilgisi, sesle paylaşmış. Şimdi durum bu. Ondan sonra biz medreseleri kapatıyormuşuz. Ya git işine ya, Allah'ın laneti iftiracıların üzerine olsun. Allah'ın laneti yalan konuşanların üzerine olsun.